Çetin Bey merhaba, Derya Hanım geldiler.
Lütfen içeriye alır mısın?
Merhaba Çetin, nasılsın?
Hoş geldin. İyiyim Derya. Sen nasılsın bugün?
İyiyim. Geçen gün konuştuğumuz projeyi tam vaktinde bitirdik. Ben de günün geri kalanında seni ziyarete gelmek istedim.
Harika. O zaman sana bugün bir sürprizim var. Gel bak seni nereye götüreceğim.
Vay.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Bugün ortağım Derya Toros ve ben sizlere mimarlığın Metaverse ile flörtü hakkında bir şeyler anlatmaya çalışacağız ve biraz sohbet edeceğiz.
Merhabalar, hoş geldiniz tekrar. Aranızda Metaverse nedir bilen var mı? Siz buyurun lütfen. Evet, siz. Çok teşekkürler. Metaverse aslında ilk olarak kelime anlamıyla başlamak istiyorum. Meta, antik Yunanca'daki meta yani öte kelimesiyle hepimizin bildiği Batı dillerindeki universe kelimesinin son kısmı alınarak birleştirilen öte evren anlamına gelen bir kelime. İlk defa 1992 yılında Neal Stephenson'ın Snow Crash isimli kitabında kullanıldı. Ve de bu kitapta Stephenson sanal bir dünya yaratıyor ama nasıl? İnternetin tamamının Metaverse denilen gelecekteki bir sanal dünyaya dönüştüğü, insanların avatarlarının olduğu ve yazılımı yöneten kişilerin kontrol ettiği avatarlarla aynı dünyada yaşadıkları bir dünya. Fakat cyberspace yani siber uzayla Metaverse arasında temel bir fark var. Siber uzay daha çok insan zihninin temsil edildiği bir yer gibi. Yani bir bedenlenme yok. Fakat Metaverse'te birebir bedenimizle fiziksel olarak orada bulunabiliyoruz. Aynı zamanda hepimizin de bildiği 2000'lerde Second Life diye bir oyun vardı. Metaverse kavramı popülerliğini Second Life'la birlikte kazandı ve de ardından üzerine ittifaklar bile kurulabilecek kadar güçlü bir kavrama dönüştü. Kelime anlamı üzerinde çeşitli tanımlar bulmamız mümkün. Kurgusal evren ya da öte evren dediğimiz Metaverse aslında tüm sanal dünyaların, internetin de dahil olduğu ve de bu deneyimler arasında geçiş yapabildiğiniz, yani o evrenden o evrene geçebildiğiniz gibi düşünün. Geçiş yapabildiğiniz tamamen kurgusal ve Kendi bedeninizle orada bulunabildiğiniz, avatarlarınızı yaratabildiğiniz arttırılmış gerçeklik ya da sanal gerçeklikle birlikte deneyimleme imkanınızın olduğu bir dünya. Özellikle bu konuda en sevdiğim örneklerden birisini Peggy McCormick vermiş. Çok sevdiğim bir örnek. Sanal avatarınızla örneğin bir Metaverse'te bir Disney mağazasına gittiniz ve avatarınıza Disney mağazasından bir tane giysi seçtiniz ve satın aldınız. Ardından Nike mağazasına gittiniz ve bir tane ayakkabı beğendiniz. Fakat bu sefer ayakkabıyı gerçek hayattaki adresinize gönderttiniz. Bunun ardından Spotify ya da Roblox ortamında bir sanal konser dinlediğiniz ama aynı zamanda gerçek hayatta da en yakın arkadaşınızla yürüyüş yapabildiğiniz bir dünya. Ve de hiçbir zaman Metaverse'ten kopmadığınız bir kavram. Bu konu bize çok heyecan veriyor. Fakat bizlerin en başta da gördüğünüz gibi bu konuda tasarladığımız şey ise bunun biraz daha ötesinde. Örneğin demin çıktığınız konserden sonra sanal dünyadaki Metaverse ofisinize geldiniz. Ve oradaki sanal kafede iş arkadaşlarınızla birlikte kafe ortamında avatarlarınızla birlikte buluştunuz, konser deneyiminizi ya da öğle tatilinizi nasıl geçirdiğinizi paylaştınız. Bunun ardından hatta bu sırada başka arkadaşlarınızın avatarlarıyla yeni yeni tanışma imkanlarınız oldu. İşe yeni başlayan birisiyle fiziksel olarak tanışabildiniz. Bunun ardındansa çok çok etkileyici Efes kalıntılarından ilham alınan bir toplantı odasında örneğin belki de en özel müşterilerinizden birisine çok etkileyici bir sunum yapmak için hazırlandığınız ve bu sunumu hareketli, belki de daha farklı etkiler de yaratan, ses gibi duyularımızda da başka etkiler yaratan bir mekanda sunduğunuz bir ortam. Yani kurumsal bir metaverse.
Evet, <clears throat> pandemiyle beraber hayatımızda bir sürü yenilik oldu. Bir sürü yeni kavram girdi hayatımıza ve 3 sene evvelsinde düşünemediğimiz birçok şeyi artık yaşıyor olduk. Birçok da yeni kelime girdi terminolojimize. Daha evvel hiç duymadığımız kelimeler. Mesela hibrit kelimesini daha evvel belki biliyorduk fakat kullanmıyorduk. Artık bir önek haline geldi ve hibrit çalışma alanları, hibrit ofisler, hibrit yaşam gibi birçok melez birliktelik durumunu anlatan bir kavram haline geldi. Ya da avatar kelimesi. Daha evvel filminden bildiğimiz ve tanıdığımız avatar kelimesinin ne olduğunu hiç içselleştirmemiştik. Ama pandemiden sonra teknoloji hayatımızın öyle bir odak noktasına girdi ki şimdi birçoğumuz avatarın ne olduğunu artık biliyor.
Bizim Metaverse'deki bir yansımamız, bir tanımımız. Aynı bizi anlatan bir şey. Biraz evvel canlandırdığımız ofisteki benim oradaki bir görselim gibi. Fakat o dünyada yaşayan bir görsel ve en az benim kadar gerçek. Çünkü benim yapabildiğim her şeyi yapabiliyor. Bir yere gidebiliyor, demin Derya'nın da anlattığı gibi konser dinleyebiliyor, bir şey satın alabiliyor ve bunların hepsini fiziksel dünyayla da ilişkilendirebiliyor. O yüzden değişimin ve dönüşümün artık planlanamadığı bir dönemdeyiz ve bunu artık daha fazla içselleştireceğimiz bir dönemdeyiz. Hepimizin bir kart viziti olduğu gibi artık bir avatarı da olması gerek. Bunu artık hepimiz biliyoruz. O yüzden artık hepimizin Metaverse'te de bir yansıması ve orada da bir seçimi olmak zorunda.
Evet. Gelecekle ilgili hayal ettiklerimiz bugünkü bilgi seviyemizle sınırlandırıldığı zaman ortaya bazı ilginç tahminler çıkabiliyor. Örneğin 1899 yılında, yani yaklaşık bundan 120-130 yıl evvel Amerikan Patent Dairesi Başkanı Charles Duell artık yeni hiçbir şey yok. İcat edilebilecek her şey icat edildi demiş.
Evet.
1895 yılında ise Royal Society Başkanı Lord Kelvin, havadan daha ağır makinelerin uçması imkansızdır demiş. 1911 yılında Mareşal Ferdinand Foch, uçaklar ilginç oyuncaklar ancak herhangi bir işe yarayacaklarını düşünmüyorum demiş. Bu konu da çok ilginç. Düşünsenize, yani IBM Başkanı Thomas Watson 1943 yılında açıkçası bilgisayar denen makineye dünyada en fazla 5 adet ihtiyaç olacağını düşünüyorum demiş. Yani ya hepsine inansaydık, acaba şu an dünya nasıl bir yer olurdu? Çok merak ediyorum. Bugün hepimizin de yatırım araçlarından biri olan hisse senetleri ve borsa için 1929 yılında Yale Ekonomi Profesörü Irving Fisher, hisse senetleri ulaşabilecekleri en yüksek düzeye ulaşmıştır demiş. Umarım aranızda daha fazla hisse senedine yatırım yapan yoktur. Evet ve iletişimin evrimi süreci. Yani hepimizin deneyimlediği, bunların içinde de bazı süreçler oldu. İlk başta belki de 1800'ler ve öncesinde mektupla başlayıp zamanla çeşitli araçlar geliştirip e-mail'e 1980'lerde geçtiğimiz, mesajlara 2000'lerde geçtiğimiz, sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik seviyesine 2020'lerde geçtiğimiz bir süreç.
Daha bugün sanal gerçekliği bile birebir kullanmıyorken bundan yaklaşık bu kadar daha seri sonrasında neler olabileceğini aranızda tahmin eden var mı? Bu fikir bizi çok heyecanlandırıyor.
Derya'nın sorduğu bu soruya geçen gün 12 yaşındaki kızım Zen şöyle bir cevap verdi. Baba herhalde ışınlanacağız dedi ki ben de oraya doğru gideceğini umuyorum. Bu süreçte hayatımızdaki birçok değişikliğe şirketler de ayak uydurmak zorunda kaldılar. Kendi kayıplarını kapatabilmek için yeni teknolojiyle bütünleşmek zorunda kaldılar. Ayrıca unutmamamız gereken bir şey de var ki bizden sonra talepleri, bakış açıları, motivasyonları çok farklı olan bir yeni nesil var, Z kuşağı dediğimiz ve artık onlarla beraber çalışıyoruz. Dolayısıyla onlara biz ayak uydurmak zorundayız. Onlar bize değil ve biz bu gelişimle beraber yürümek zorundayız. Ama bunu görmekte biraz zorlanıyoruz. Aynı şu hikayedeki gibi. Adamın biri bir gün gümrüğe bisikletle gelmiş ve bisikletinde bir torba. Gümrük memuru durdurmuş ve aç torbayı demiş. İçinden kum çıkmış. Olamaz diye düşünmüş fakat izin vermek zorunda kalmış. 2 gün sonra aynı adam tekrar bisikletle pedal çevirerek gümrüğe gelmiş. Yine aynı torba, tekrar aç demiş, yine kum. Gümrük memuru iyice işkillenmiş. 2 gün sonra tekrar geldiğinde bu sefer tahliller, narkotiği çağırmışlar, köpeklere koklatmışlar. Ne yapsalar nafile bir şey bulamıyorlar. Bu böyle uzun süre sürmüş. Seneler geçmiş, gümrük memuru emekli olmuş. Bir gün çarşıda adama rastlamış. Yakaladım seni demiş. Dur, ben emekli oldum. Artık sana bir zarar veremem ama biliyorum bir şey kaçırıyordun. Ne kaçırıyordun? İçim içimi yiyor. Lütfen söyle demiş. Adam cevap vermiş. Bisiklet demiş. Gerçekten de aslında birçok şeyi bakış açımızı değiştirmeden belki de göremiyoruz. Bu kadar gözümüzün önünde olan şeyleri. Fakat teknoloji artık o kadar içimizde ki bazı şeyleri artık daha net görmek zorundayız.
Kesinlikle. Çok çok sevdiğim ve beni hep düşündüren bir söz var. Bir yere vaktinde gelmişsen geç kalmışsındır. Aslında biz de Toros and Partners olarak bu pandemi sürecini dünyayı biraz daha derinden anlamaya çalışarak geçirdik. Ve bu süreçte aynı zamanda bir mimarlık şirketi de olduğumuz için, iş dünyasının da birçok ofisini birlikte yaptığımız için CEO'larla ve ekipleriyle yakından görüşme şansını deneyimledik. Ve de hibrit çalışma sisteminde şirketlerin yaşadığı sorunları gördük. Aslında bizim Metaverse'de yaratma sürecimiz tam da böyle doğdu.
Evet.
Ve İş dünyası çeşitli adaptasyonlar yaşadı. İlk başta Zoom, Teams gibi araçlara alıştı. Hatta o kadar da hızlı alıştı ki bugün Amerika'nın en bilinen kariyer sitelerinden birisi FlexJob yaptığı toplumsal araştırmaya göre şunu gösteriyor. Yeni neslin %80'inden fazlası pandemiden sonra tamamen bittikten sonra fiziksel olarak ofiste bulunmak istemiyor. Şimdi böyle bir nesil varken bizler ne çözüm üreteceğiz diye düşünmeye başladık. Ve iş dünyasının yaşadığı sorunlar sadece bununla bitmedi. Görünen, görünmeyen birçok konu oldu. Bunlardan yine hepimizin en dikkatini çeken şey, özellikle yöneticilerin Z kuşağının aidiyet ve adaptasyon sorunu oldu. Bu konuda şunu fark ettik. Yeni nesil bir işe girince böyle 3 ay sonra daha iyi bir yerde nasıl işe başlarım gibi bir düşüncede oluyor. Sebat etmenin değeri biraz eskide kaldı gibi. Fakat biz de bu konuda, ki Z kuşağını çok seven bir ekip olarak, bu konuda buna şikayet etmeyelim ve biz buna bir çözüm yaratalım diye yaklaştık.
Evet, artık sadece fiziksel alanda yaşamın olmadığını bilen bizler, kurgusal alanda da mimari bazı çözümler yaratmamız gerektiğinin farkına vardık. Ve bu sebeple Backyard adını verdiğimiz ofisler ve çalışma alanları tasarlayan, kurgulayan özel bir yazılım geliştirdik. Yeni dünyada mimari olarak insanların içinde çalışabileceği, bir ofiste yapılabilecek her şeyi yapabileceği, toplantı salonları olan, insanların etkinlik alanları olan bir ofis geliştirdik ve bu ofisin ne olması gerektiği hakkında uzun uzun düşündük. En büyük sorunlardan biri bugünkü yöneticilerin bildiği şirket aidiyeti meselesi var. İnsanların şirkete ait hissetmesi iki boyutlu programlarla olamıyor maalesef. Hepimiz altında pijama, üstünde gömlekle Zoom, Teams gibi iki boyutlu görüntülü toplantı programlarına katılan insanlar olduğunu biliyoruz. Fakat üç boyutlu bir ortamın içinde, gerekirse VR gözlük takarak bizzat o ortamın içinde bulunduğunuzu hissettiğinizde şirkete ait hissetme duygunuz çok daha fazla artıyor ve bizzat şirketle bütünleşiyorsunuz. Şirketler de bu kurgusal evrende de var olabiliyorlar ve bu evrende var olmaya devam edebilir halde oluyorlar. O yüzden şirketlerin iki boyutlu sistemlerden daha fazla bir şeye ihtiyacı var. Ve bunu yaratmak için uzun çabalarla biz Backyard Work Hub'ı oluşturduk. Evet, mimarlık sektörü normalde statik bir sektör.
Fakat artık Metaverse'te, kurgusal evrende betondan, çelikten ve ahşaptan özgürleşmesi gerekiyordu. Sonsuz bir yaratma sürecinin içine girebileceğimiz bir Metaverse var ve mimari artık burada yepyeni bir anlam kazanıyor. Yeni bir bakış açısıyla yaratabileceğimiz birçok şeyin farkındalığını veriyor bize. Bugün dünyada halen 521 milyon metrekare ofis alanı olduğunu biliyor muydunuz? Ve hala yapılmakta olan plazalar, ofisler ve iş yerlerinin daha ne kadar kaç metrekare olacağı hakkında bir fikriniz var mı? Bunlar dünyanın yeşil alanını tamamen öldüren, bize daha az oksijen bırakan ve karbon salınımını çoğaltan yerler. Ve bunu artık daha farklı bir yaklaşımla yeni teknolojik dünyada yaklaşmamız gerektiğini düşünüyoruz.
Evet. Düşünün, Metaverse'te bir ofisiniz var. Sustainability'nin bu denli önemli olduğu bir dünyada sadece dünyaya daha çok yeşil alan bırakmakla da kalmıyoruz. Dünya kaynaklarını koruyoruz, karbon ayak izimizi azaltıyoruz ama bunun yanında somut olarak şirketler için de ulaşım giderlerini azaltıyoruz. Örneğin gereksiz metrekaredeki bir ofisin küçülmesini sağlıyoruz. Örnek olarak şöyle söyleyeyim, kabaca bir hesapla yaklaşık 100 çalışanı olan bir şirket yarısını Metaverse'ten çalıştırmaya başladı. Ve yaklaşık 1000 metrekaredeki ofisinin 500 metrekaresini daha küçültme kararı aldı. Ortalama olarak gider kalemlerinden bir senede %55 tasarruf edebiliyor. Bu çok büyük bir rakam. Gerçekten önemsenmesi gereken bir rakam. Ayrıca yine bu kurgusal evrenimizle sadece dünyamızın gereksiz betonlaşmasını önlemekle kalmıyoruz. Biz buna şöyle demeyi çok seviyoruz. Dünyamıza alan açıyoruz. Yani bu kelime bile o kadar etkiliyor ki bizi. Dünyaya alan açıyoruz. Daha çok yeşil alan, bize kalan daha çok alan yaratıyoruz. Çok heyecan verici değil mi? Yani <laughs> bana çok keyifli geliyor. Ve bunun dışında bizlere kalan, çalışanlarımızın bizlerin ailesiyle geçirebileceği vakitleri arttırıyor oluyoruz. Bu da çok büyük bir imkan. Veri tabanlı mimarlık anlayışıyla şöyle hayal edin. Anlık olarak mekanları ses ve benzeri etkilere göre değiştirebiliyoruz. Ya da çeşitli sensörlerle gerçek dünyayı Metaverse ortamına taşıyabiliyoruz. Bir iki örnek vereyim bu konuda. Örneğin şu anda Metaverse'te toplantıdayız. Ve bu ortam benim ses tonuma göre, ses frekansına göre belki de duvarları ve tüm yüzeyleri hareket edecek. Dünyadaki hiçbir sınır ve limitimiz yok. Ya da fiziksel ofisimizde bir sensörümüz var ve o gün hava yağmurlu. Aynı sensör birebir Metaverse'te de ofisimize yağmur yağdıracak.
Sonuç olarak içinde varlığını hissettiğimiz, fiziksel bir ofisin tüm imkanlarından fazlası olan, mimari olarak sınırsız yaratım şansı olan bu ofisler, her ay değiştirebilme imkanları gibi sonsuz seçenek verdiği için iş dünyasının kabul etmesi gereken bir kavram haline geldi. Nasıl ki tek bir yatırım aracına bağlı kalmıyoruz. Aynı zamanda hisse senedi, döviz, altın, hatta NFT, kripto para birçok çeşitle yatırım sepetimizi de çeşitlendiriyorsak artık fiziksel dünyadaki ofisimiz dışında bir de Metaverse'te bir adresimizin olması gerekiyor. Biz şuna inanıyoruz. Sadece iş dünyasının değil, mimarinin de geleceğinin bir parçası Metaverse'te. Yani sonsuz uzay alanında mekanlar yaratmak.
Evet, sunumun başında gördüğünüz ofis alanları yarattığımız ofislerin sadece küçük bir parçası. Biz V-Maker adı denen, adını verdiğimiz, VEM dediğimiz büyük bir adalar zinciri yarattık. Bu adalardan bir tanesi Maslak gibi sadece iş yeri ve plazaların olduğu bir bölüm. Diğer bir adamız etkinlik alanları, fuarlar, showroomların olduğu bir bölüm. Bunun gibi birçok eğlence parkları ve bunun gibi yapılabilecek üç boyutlu her şeyin olduğu bir adamız var artık. Ve bu adanın içinde birçok etkinliği beraber yapabiliyoruz. Yaşayan alanlar yaratıyoruz. Bir adadan diğer adaya bir su aracıyla geçerken başka bir şirkette çalışan bir arkadaşınızı veya bir şirketin CEO'sunu görebilme şansı var. Gerçek bir evren orası, yaşayan bir alan. Mimarların çok sevdiği yaşayan alan kavramını Metaverse'te sınırları yok. Normal dünyamızda çok sınırlıyken Metaverse'te sınırları yok. Demin Derya'nın anlattığı örneğe bakarsak şu an bu binada bu duvarın rengini değiştirme şansımız yok. Ama Metaverse'te şu an yapılan toplantıya göre duvarın rengini değiştirebilmek veyahut da benim fiziksel binamdan bugün dışarı baktığımda yağmur yağarken Metaverse'teki binamın camından bakarken de aynı yağmurlu günü görebilme şansım var. Buna veri tabanlı mimarlık diyoruz ve mimarlıkta bir çığır bu. Şimdi bu anlattıklarımı aranızda katılanlar olduğu gibi mesafeli olanlar da olabilir. Nasıl olacak? Nasıl bunlar yaşanacak? Gerçekle bunun arasında bir ayrım var gibi düşünenler de olabilir. Burada Schopenhauer'un bir sözü var aslında, bütün yeni fikirler için söylemiş olduğu, üç aşamadan geçtiğini söylüyor Schopenhauer. İlk önce herkes fikirlerle alay ediyor. Daha sonra şiddetle karşı çıkıyor. En sonunda da zaten biliyorduk diyorlar. Artık dünyamız Metaverse içinde zaten biliyorduk durumuna neredeyse gelmiş durumdayız.
Biz Metaverse'te sınırsız imkanlar olduğunu düşünüyoruz. Gerçekten de sanal ofisler, sanal toplantı alanları, sanal fuarlar, sanal eğitim alanları, hatta sanal hastaneler. Biraz evvel bahsettiğimiz gibi nasıl ki bir ayakkabı mağazasına girip Metaverse'ten bir ayakkabı alabiliyorsanız, bugün bir sanal hastaneye girip oradan bir randevunuzu alıp hatta gerçek hayatta o hastaneye ileride gidip hiç görmediğiniz doktorlar tarafından uzaktan robotlarla ameliyat edileceksiniz. Ve dünyamız artık iki evrene ayrılacak. Hem bir sanal evrenimiz, kurgusal evrenimiz olacak, hem de bir gerçek evrenimiz olacak. Bu mimarlar için de inanılmaz büyük bir avantaj. Sadece mimari durumlar için değil, ayrıca üretebileceğiniz her unique parçayı satabileceğiniz, orada gerçeğe dönüştürebileceğiniz bir alan. Deminki panelde bahsedildiği gibi NFT'lerin, heykellerin veya mimari yapıların başka her tip yere satılabileceği, sadece alıcılarının şahıslar olmadığı film setlerine bile satılabileceği bir dünyadan bahsediyoruz, bir kurgusal evrenden bahsediyoruz. Ve biz de gelecekte, şu andan hazırlıklarını yaptığımız gibi, gelecekte insanlara evler, villalar, ofis alanları satmayı düşünüyoruz mimaride. Bir gün birilerimiz orada bir villa almak için para ödeyecek ve oradaki yaşamında bir başka evi olacak ve oraya almış olduğu bir NFT'yi duvarına asacak. Bunlar artık çok yakın. Daha pazartesi günü Bloomberg'te çıkan bir haberde Mark Zuckerberg sadece Avrupa'da 10.000 kişiyi bu konuyla ilgili işe alacağını ve artık kurgusal evreni 10 seneye kadar tamamen yaşanacak bir yer haline getireceğini açıkladı. Dünya buraya doğru gidiyor ve mimarinin de artık burada yerini alması gerek. Mimarlar için Metaverse olasılıklarla dolu bir ütopya. Ama bugüne kadar statik bir işten artık dönüp bizim kurgusal olarak da her şeyi tasarlayabileceğimiz bir evren. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Belki seneye sizler avatarlarınızla, bizi avatarlarımızla bu zirvede izliyor olabilirsiniz. Çünkü Metaverse artık hepimize bu imkanı tanıyor olacak. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Metaverse sonsuz ve sınırsız bir şantiye alanı ve inşaat başladı. Hepinize çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Çok teşekkür.